Genel konuşma yapın. Sizden sonra başka çalışma raporu ve denetim hakkında da konuşmak isteyen olabilir. Onlara söz verelim. Sonra oylayalım.
Bu arada mı konuşalım?
Tabii şimdi buyurun.
Bandırmaspor'umuzun bu güzel genel kuruluna gelen, katılan herkese şahsım adına, Bandırma Belediyesi adına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, güzel bir genel kurul. Ben de tabii emek harcayan geçmiş dönem başkanlarına, yönetim kurulu üyelerine, Bandırmaspor'a katkı yapan herkese teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tabii en sonda Serdar Kuter Başkan'a teşekkür etmek istiyorum. Tabii onlar Onur Göçmez Başkan'dan sonra devam eden Gürer Soylu ve Serdar Kuter Başkanımız emaneti bugüne kadar çok güzel bir en üst düzeyde taşıyarak bugünlere getirdiler Bandırmaspor'umuzu. Tabii büyük mücadeleler verdiler, büyük emekler sarf ettiler, büyük paralar harcadılar. Çıtayı yüksek tuttular ve talihsizlik, şanssızlık iki finalden de geriye dönmek zorunda kaldık. Yani Süper Lig'in ucundan dönen bir takımı bugün burada konuşuyoruz ve inşallah Murat Başkan'a devredecekler. Dolayısıyla bu hakikaten çok büyük bir başarı arkadaşlar. Hani Süper Lig'e çıkamadık, başarısız falan gibi kimse değerlendirmesin. Bu Bandırmaspor'un iki dönemdir elde ettiği en büyük başarı. Onun için bu konuda taş döşeyen, emek veren, para harcayan, zaman harcayan herkese teşekkür ederim. Tabii en büyük teşekkürü de Onur Göçmez Başkanımıza ediyoruz. Yani hakikaten hırslı, gerçek bir Bandırmalı, cin çukurunu bilen ve vücuduyla her şeye giren bir başkanımız Onur Göçmez. Tabii onursal başkanımız. Biliyorsunuz ilk dönemlerde bizim de 2014 sonrası 3 sene ele aldığımız ve yönettiğimiz Bandırmaspor döneminde de beni genel kurulda onursal başkan seçmişlerdi. Öyle bir talebim yoktu. Onu hak edebilmek için çok iş yapmak lazım diyordum ben. Ve hakikaten Onur Göçmez Başkan, onursal başkanlığı hak eden ve belki de Bandırma'da ömür boyu onursal başkan olarak kalacak bir başkanımız. Onun için bir alkış istiyorum sizden.
Evet, hepimizin emeği geçti. Ben de o cin çukuru sahasında futbol oynayan <laughs> arkadaşlarınızdanım. O kömür tozuydu o zaman biliyorsunuz. Belki aramızda vardır birlikte oynadığımız arkadaşlar da. Ama aynı zamanda bu kentte esnaflık yapan bir insan olarak Bandırmaspor'un hep yanında olduk. Tabii o dönemde de çok uğraştık. Yeni yönetimler oluşturmak, iş adamlarını bir araya getirmek gibi. Fakat kimse alım taraftarı değildi. Biz de Erhan Elmastaş arkadaşımıza dedik ki gel bu yükü sen taşı, beraber taşıyalım. Ama başkanım beni yakma dedi. Yanarsak beraber yanarız dedik. Ve sonradan da yandık. Onu da ifade edeyim buradan. Ama helali hoş olsun, hiçbir zaman ondan pişmanlık duymadık. Bugün gene aynı konumlarda da bu yükü taşıyabileceğimizi düşünüyoruz. Zaman ayıracaksınız, para harcayacaksınız. Her zaman başarı gelmiyor. Başarısız olduğu zaman küfür yiyeceksiniz, suçlanacaksınız. Ama bu sevda içinizden gitmeyecek, devam edeceksiniz. O yüzden ben Murat Karakoyun arkadaşımı, meclis üyemizi kutluyorum. Bu her baba yiğidin harcı değil. Bu bir kahramanlık örneği. Aynı zamanda Murat Karakoyun'un farklı özellikleri var. Yani artıları var. Nedir derseniz bir kere Bandırma Belediyesi Meclis Üyesi. Aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir Meclis Üyesi. Aynı zamanda Büyükşehir Koordinatörü. Aynı zamanda mevcut Bandırmaspor yönetimde as başkan. Yani yıllardır hem sporun içinde, futbolun içinde hem belediyeciliğin içinde, dolayısıyla bir yönetici arkadaşımız. Bu aldığı görevde ek ilave yeni bir görev oluyor. Avantajları var, dezavantajları var. Avantajları bizim meclis üyemiz, Büyükşehir Meclis Üyesi. Deneyimli bir ekibin elemanı. Dezavantajları da bu iş çok kolay bir iş değil, çok zor bir iş. Serdar Başkan anlattı. Aynı zorlukları bizim geçen dönemde yaşamıştık. Çıta çok yükseldi. Bu çıtanın aşağıya düşmemesi lazım. Hele küme düşme gibi bir şey aklımızdan bile geçirmememiz lazım. Dolayısıyla hani Süper Lig'e çıkamasak bile bu ligde üst sıralarda playoff oynayan bir takımı bizim kurup yönetip hem bu kentin hem Balıkesir ilinin hem de Güney Marmara'nın incisi olmaya, göz bebeği olmaya devam etmemiz lazım. Bandırma'daki sanayici iş adamları, tüm siyasi partiler, Hani iktidarı muhalefeti. Şimdi Bandırmaspor hepimizin en önemli markası, en önemli markalarından bir tanesi. Ben geçen günlerde biliyorsunuz 100 bini aşkın nüfusu olan ilçe belediye başkanları, 101 başkan Bandırma'da buluştu. 96 tanesi buradaydı. Hepsi büyük şehirlerin merkez ilçeleri konumunda olan sohbetlerimizde hepsi final maçında Bandırmaspor'u desteklediklerini, çok istediklerini, çok üzüldüklerini ifade ettiler bana. Yani hakikaten Bandırmaspor'umuz, mevcut yönetimimiz, Onur Göçmez Başkanımız ve yaptığı sükseyle, tanıtımıyla tüm Türkiye'ye mal oldu.
Teşekkür ederim. Kabul etmeyen üyeler kabul edilmiştir. Yine Ali Bey'in okuduğu denetim kurulu raporunu kabul eden üyelerimiz, teşekkür ederim. Kabul etmeyen üyelerimiz ikisi de oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dolayısıyla çalışma raporu ve denetim kurulu raporu oylandı ve kabul edildiği için mevcut yönetim kurulu da şu anda aklanmıştır. Bir teşekkür konuşması yapmak ister misiniz Serdar Başkanım? Tamam. Bizler de disiplin diyorum. Divan Başkanlığı olarak yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz. 7 yıllık uzun soluklu bir mücadelenin sonucunda şampiyonlukla taçlanmasa da bu kentin bugüne kadar yaşamadığı güzellikleri yaşattılar bizlere. Bizler de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Belki ileriki yıllarda yollar yine kesişir. Yine birlikte bu kenti daha yükseklere taçlandırırız. Hep birlikte taçlandırırız. Buradaki gündeme göre denetim kurulu üyelerini de seçmiş olduk. Yeni yönetim kurulumuzla ilgili bir seçim yapacağız. Ama seçime geçmeden önce Hakan Aydın arkadaşımızın bir konuşma talebi var.
Değerli Bandırmaspor Genel Kurulu üyeleri, katılımcıları, kıymetli başkanım, kıymetli Bandırmaspor Başkanım, Serdar Başkanım ve Büyük Bandırmaspor taraftarına olağanüstü genel kurulumuz hayırlı olsun. Şimdi yaklaşık 2 saat önce Murat Başkanımızın huzurunda yapmış olduğumuz toplantıda benim bir ön görüşme, yani ön anlatım yapmam talep edildi. Yeni yönetim kurulu tarafından. Bu yüzden çıktım. Birkaç maddem var. Bunlardan bir tanesi şahsım. Yeni dönemde Sayın Murat Başkanım beni yardımcısı olarak gördü. Teşekkür ederim. Huzurlarınıza şükranlarımı sunuyorum.
1989 doğumlu, Paşabayır 9 Sokak doğumluyum. 36 yaşındayım. Çelik Spor ve Bandırmaspor altyapılarında oynadım. 960 kişilik bir iş grubuna iş veriyorum. Ve Türkiye'nin 7 farklı şehrinde para kazanıp vergimi Bandırma'ya veriyorum. Geçtiğimiz yıl tam bu dönemler yine Bandırmaspor olağanüstü seçim döneminde bazı tatsız olaylar oldu, bazı kırgınlıklar oldu. Ben dün kendileriyle baş başa görüştüğüm için bugün huzurlarınızda da tekrardan söylemek istiyorum. Değerli Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza'nın kalbini kırdık biraz. Ama durum şu, bir yerde Hakan Aydın varsa, bir yerde de kıymetli belediye başkanımız Dursun Mirza varsa Hakan Aydın kendisine sadece saygı duyar. Kıymetli Dursun Başkanımız da dün bizi Bandırmaspor yönetimiyle ilgili çok güzel ağırladı, misafir etti. Kendisine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki maddemiz Onur Bey, Onur Göçmez. Son 15 günde, yani final maçından sonra Bandırmaspor Onursal Başkanı Onur Göçmez'in Bandırmaspor Yeni Yönetim Kurulu'na olan bakış açısı, belli maddi durumlar, bunlarla ilgili çok fazla spekülasyon yapıldı. Şöyle söylemek istiyorum. Değerli başkanımız Onur Göçmez, Onursal Başkanımız Onur Göçmez şu an aramızda yok. Yalnız bir seyahat sebebiyle. Yalnız yeni seçilecek Bandırmaspor Yönetim Kurulu için yaklaşık bir saat önce bizi arayıp bir isteğimiz olup olmadığını sordu. Onur Göçmez burada arkadaşlar. Onur Göçmez şu an seyahatte de olsa aklı, fikri, her şeyi Bandırma'da. Onur Bey'in mali yükümlülükleriyle ilgili de birçok dedikodu var. Biz yeni dönemde yönetimde yer alan ekip olarak birinci ağızdan bizden duymanızı istiyorum. Onur Bey geçtiğimiz yıl Bandırmaspor Kulübü'nü finale çıkarırken TFF 1. Lig'de en pahalı 3. takımı kurmuştur. Hiçbir şey tesadüf değildir. Serdar Başkanımız ve Onursal Başkanımız Onur Göçmez'in Bandırmaspor'u getirdiği nokta bir tesadüf, şans değildir. Alın teridir, emektir, para harcamaktır. Son olarak üzüldüğümüz bir nokta var. Bunu yaklaşık 2 saat önce yapmış olduğumuz toplantıda da kendi aramızda konuştuk. Bugün burada en çok üzüldüğümüz şey şu. Son 7 yılda olduğu gibi Bandırmaspor daha kaç defa tek tek başkanla seçime gidecek? Aday çıkmayacak mı? Bandırmaspor Kulübü bugün Murat Başkan'ın 48 saat içerisinde kurduğu yönetim kurulu olmasaydı kayyuma mı gidecekti arkadaşlar?
Maalesef. Maalesef.
Son olarak sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Son 48 saat içerisinde Türkiye'nin birçok yerinde Bandırmalı, Bandırma dışından olan insanları aradık, geldik. Dün öğlen 2'de 4 kişi olan yönetim kurulumuz şu an asil 14, yedek 14 olmak üzere 28 kişi olmuştur. Hepinize huzurlarınızda onlara teşekkür ediyorum. Bir telefonla Bandırmaspor için buraya gelen herkese sağ olsun. Ve Murat Başkanım. Murat Başkan ateşten gömleği giymiştir. Murat Başkan Bandırmaspor'u kayyuma götürmemiştir. Murat Başkan takımı sahipsiz bırakmamıştır. Huzurlarınızda Murat Başkan'ı çağırıyorum.
Yeni seçilmiş olan değerli Murat Başkanım ve kıymetli Bandırmaspor ailem. Burada bu salonu doldurduğunuz için herkese çok çok teşekkür ederim. En son bu salonu 5 ay önce doldurmuştuk. Daha önce de Serdar Başkanımızın başkanlık seçiminde doldurmuştuk. Artık salonlara sığmıyoruz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Ama genel kurul üyeliğimizin, yani genel kurul üyelerimizin 138 sanırım katılımı üzüyor tabii. Buradan Serdar Başkanımızın seçildiği dönemden itibaren, yani bir sene öncesinden bir beraberliğimiz vardı. Bir başkan abi kardeş ilişkimiz vardı. Çok da güzel başarılar elde ettik. Bandırmaspor tarihinde ikinci defa final oynadı. Çok büyük emekler harcandı. Buradan şimdiki seçilmiş, yani seçecek olan Murat Başkanımıza da bu desteğimizin kat ve kat fazlasını vereceğimizin sözünü vermek istiyorum ben burada herkese.
Bakalım. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.
Tamam. Abi sağ olasın. Ayağınıza sağlık.